Arkadaşlar merhaba, ben Ozan. Bugün Ali Kemal yanımda yok. Zaten bu durumlarda bazen olacak.
As I entered the abandoned tunnel with Bourbon, I wondered if I'd been wrong to trust him. But the station gates were still sealed, and there was no telling when I would have another chance to refill.
Tamam, o abiye geçelim.
Better try not to disturb the cans.
Şimdi arkadaşlar şunlar ses yapma, ses olduğunda işte çarparsanız ses yapıyor, sizi burada belirtiyor ya. Öyle diyeyim. Uyarı için yapılmış.
Watch your step. Any crunch or crackle give you away.
Buralarda dikkatli olmamız lazım. Sessizlik istiyor abimiz.
Tripwire! An excellent way to get rid of the blind and daredevils.
Şu bıçağı alalım.
You get what to do?
Tamamdır. Allah kahretsin. Ne oldu lan?
We're losing men!
Al işte ya, yerimizi belli et.
We've got injured!
Şuraya pusalım. Ananı avradını. Lan herife bak. Kafanı gözünü senin dağıtırım ha. Lan. Ulan eskiden canavarlar saldırırdı, şimdi insanlar saldırıyor. Nasıl bir yere soktu bu herif bizi ya?
We've got injured!
Bak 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 bak. Bak nasıl pusmuş şuraya bak. İte bak.
That wanker killed our man! Die! Die, bastard!
Hadi çık hadi.
Say good night, girlfriends!
Lan. Bomba yok mu ya bomba? Al işte gaz tak. Al, elimiz alışmış. Elimiz alışmış. Bunu nasıl çıkaracağız? Heh. Ulan bak yine bastım ya. Üf. Ben iyice boka sardım.
We've got injured! You're finished, wanker!
Herife bak ya. Lan öleceğim lan. Geber. Allah gidiyorum vallahi gidiyorum. <clears throat> Lan mermi bitti ya. Of. Al işte şuradaki adamlarda mermi yok. Ay kafanı. Nereden geliyor bunlar ya?
Kolay mı lan? Kolay mı öyle? Ay. Evet, yavaş yavaş çıkacağım bakalım. Bir tane daha var orada. Vay it vay. Çık lan. Şu hassasiyetini ayarlamam lazım şu mouse'un ya. Ayarlar, oyun ayarları. Değil, kontrol. Fare kontrol. Biraz hassasiyeti yükseltmek lazım. Evet. Şöyle olsun. Bakalım, evet bak bu daha iyi. Bu gerçekten iyi. Rahat döndürmem lazım. Şimdi neredesin sen abisi? Al işte bu da bitti. Ne var başka? Pompalı olmaz. Pompalı hiç kullanmayın. Denedim, olmuyor şeylerde. Ha bak bomba. Şimdi onun dışında başka bir abimiz var mı buralarda? Sen niye hiç bana yardımcı olmuyorsun it herif? Git orada tek başına duruyor ya herife bak. Baba. Şimdi yine şeye kaldık herhalde. Önce bir şunu bir yakalım ya. Hadi hadi hadi. Geber it herif seni. Ulan ben buradan nasıl çıkacağım? Ne biçim bir yere düştüm? Hay ananı. Denk getiremiyorum ki. Heh. Akıllı olun. Oğlum mermim çok az kaldı ya. Ulan herife pompalıyla sıkıyoruz yine ölmüyor. Al işte son iki mermi. Gel ananı avradını. Bıçaklayacağım o herifi ben. Ulan it herif. Al işte 3 tane mermi var ya, bu ne? Bu benim diğer manyak nerede? Kafası herif. Yok mu bunlarda bir şeyler? 6 yaptı.
Heh. Heh. Tamam, anladım ben olayı. Şu pompalıya yok mu bir şeyler ya? Şimdi evet, burada da ben bir adamı halletmişim. İyi. 15 mermi de buradan. Ha dur. Bunun üstünde de var bir şeyler. Evet. Ben dur diğerlerinin hiç üstlerine bakmadım. Niye öyle bir şey yaptım ben? Niye bunlar bu kadar fakir? Şurada daha kalmamış başka. Aha. Aha işte aha servet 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 fünun. Baba. O başka bir şeydi herhalde lan. Dur lan, bu nasıl silah? Ananı avradını. Silaha bak. Yalnız bir pompalı da almam lazım benim ya. Dur bakayım şu silah nasılmış. Önce bir değiştirelim. Bu başka bir şey atıyor. Ha, elektrik atıyor. Boş ver elektriği ya. Evet. Bomba da alalım. Bombayı neyle atıyoruz bu arada ya? Ben bir bomba atmasını öğrenemedim. Neyse salla ya hadi. Hadi gidelim. Gitmiyor musun abi? Ben mi açayım? İlla ben mi açayım? Hadi gel gel. Gel hadi gel. O da gelmiyor ya. Oraya da gelmiyor. Bak bak bak. Adam olun lan. Adam olun. Kaç kişisiniz oğlum siz? Vallahi basarım mekanınıza. Buradan mı gidiyoruz? Orada bir kapı vardı ya. Dur ben bunların üstlerini bir daha arayayım. <laughs> Bu herife ben sıktım, bu bana ne sıktı ya? Hangi silah kullandı? Baba yok mu abi daha başka bir şeyin? Bu kadar mı çulsuzsunuz ya? Hadi gidelim. Yine mi ben açıyorum? Oğlum bu her işi bana yaptırıyor ya, zor işleri. Aha. Yine bir bölüm geçtik.
Our bloody skirmish with the bandits was over.
Haydutlara olan kanlı çatışmalar sona ermişti.
I had expected mutants and monsters, but how many more of my fellow humans would try to kill me before I...
Ortamda canavarlar bekliyordum ama polise varmadan önce daha kaç dost bildiğim insan beni öldürmeye çalışacaktı. Aynen, baksana hep görüyorsun, dost bildiğin sana şey yapıyor.
The bridge is a nasty place. So here's the plan. I'll keep you covered and you watch my back. If we work together, we'll make it. But don't play hero boy.
Ha, iyi bana yardım edeceksen o zaman kabul.
I'm in no mood to be useful today.
Herife bak ya. İlk defa bana yardım edecek. Yarım saattir ben sıkıyorum lan. Bir tane kurşun atmadın. Ne oldu amına? Yarasalara bak. Evet abi, ne yapıyoruz? Buradan mı? Hadi yürü. Yok mu yerlerde bir şeyler ya? Aha. Cephane. Vallahi. Lan lan düşme lan. Lan gitti lan, lan gaz maskesi gitti lan. Neyse filtremizi alalım.
Hadi. Hop. Aha atladık. Gelin lan hadi. Allah'ım. Sana geliyorum ya Rabbim. Allah'ım ne oluyor? Lan bunlar yine mi geldi? Lan ananı sikeyim, yanlış oldu. Geber. Çık hadi çık hadi yürü. Yanlış oldu biliyorum. Neyse Allah'tan iki tane geldi. Bunlara artık alıştım ben ya. Yavaş yavaş ben korkmamaya başladım lan. Bir yüreklendim, bir cesaret geldi. Var mı başka? Ah, ah şu trenlere falan girmesi lan ne kötü lan. Var mı? Aha geliyor. Aha alan. Vallahi seziyorum, içime doğuyor. Lan git. Lan. He, aferin. Aferin. Yürü hadi yürü, ben senin götünü kolluyorum, yürü. Yürü. Ha tamam tamam. Ne zaman gidiyoruz? Ne zaman gitmeyi düşünüyorsun? Hadi gidelim ya, arasınlar. Aa ışık tutuyorlar lan. Oğlum orada birileri var lan. Aha ananı sikeyim. Görmese bari. Hadi ya. Ben giderim abi. Ben anlamam. Hadi yürü. Çok bekletti ya. Hadi hadi hadi. Niye çıktık, niye iniyoruz? Ha karşıya geçtik biz buradan değil mi? Doğru. Evet. Ne olmuş? Ne ananı avradını? Senin iflahını. Lan git lan. Git lan. Ananı avradını senin. Lan düşeceğim lan. Düşeceğim lan. Lan düştüm düştüm öldüm. Al işte al ya. Al of ya. Nasıl düştüm bilmiyorum ya. İtti herif beni. Hay ananı ya. Dur nerede kaldık en son? En son pusuyorduk. Of ya. Ulan böyle bir şey olamaz ya. Oy. Bir tuhaf oldum. Hadi abi yine mi onları bekliyoruz ya? Ben şuraya geldiğimde bu hadi gidek dediydi. Demek ki onunla bir alakası yokmuş. Bekleyeceğiz. Ne yapıyorsun? Tipe bak. Sıkıyorlar. Ulan nerelere getirdin bizi ya? Ne yapacaksın dışarıda? Ne bok yiyeceğiz?
We can go.
Of, çekmek istemiyorum ben bunları ya. Bu oyunu da çekmek istemiyorum valla. Ama çekeceğiz ya, bir söz verdik, bir işe başladık. Diyeceğiz bakalım. Ha dur, bu pisler şimdi gelecekler, dur. Dur, nereden çıkıyor bunlar? Aha geliyor. Ananı avradını seni. Allah'tan şu pompalı bir vuruşta indiriyor ha. 10 numara silah. Git lan. Bırak herifi. Bırak ananı. Lan gidin lan. Git ananı avradı. Can yok mu can can? Ay. Ay neyse. Ay. Bu ne ya? Bu ne abi ya? Yok abi yok, insanlar daha iyiymiş, ben onu anladım. Ne de olsa insan ya. Kaçma lan. Gel buraya 2 dakika.
Governor, they're going to fall!
Ne oldu lan? Düşeceğiz mi? Düşme lan, düşme lan lan. Hah. İyi götü yırttık yine. Geldim geldim geldim. Kaçma, dur dur. Dur yettim. Bu arada geliyor mu canavar? Aha geliyor. Vallahi içime doğuyor ya. Yine mi lan? Heh. Akıllı olun oğlum. Akıllı olun lan, aklınızı alırım. Yürü yürü. Yürü. Yürü sıçayım, ne boktan yere getirdin beni. Senin Allah bin belanı versin ya. Ne bok yiyeceğiz. Bak bak nasıl geliyor nelere bak. Heh. İyi, bunlar böyle bir anda çıkınca korkuyorum da. Görünce sıkıntı yok. İyi, götü teminat altına aldık, yürü.
A cave-in shit. And the staircase? How convenient. Seems to me we are being lured.
Bu arada benim şeyim azalmış, fenerim azalmış. Baksana sıfırlanmış, ben de diyorum bu niye hiç şey yapmıyor ya, aydınlık göstermiyor.
Fuck it. Let's go.
Basalım. Şarj edelim. Tamam lan, kapat kapat. Ha. Ne oluyor lan? Yine var bir bok ya, öf. Geldik yine bir yerlere. Bu arada benim gaz maskem takılı mı? Takılı. Hadi yere. Hop. Lan ananı avradını, bura lan! Lan bura lan! Lan! Lan gidin lan! Ulan lan kurşun yok. Ananı avradını, kurşun yok. Git anan, git lan, git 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 herif git. Allah bin belanı versin, git. Ah, ah bu neydi? Al işte. Gelme lan. Gelme gelme, ne oldu? Öldün mü? Allah kahretsin. Ay.
Ölmüşüm buradan indikten sonra ben ya. Oğlum dur lan dur, şunun mermisini ayarlayayım ya. Öf. Nereden geldiydi onlar? Şurada ben atladıktan sonra geldiler. Aha. Aha geldi. Gelme lan. Lan gelme lan. Gelme gelme. Heh. Heh. Heh, bak silahtan duman çıkıyor. Böyle saydırdım. 2 tane şarjör bitirdim ben. 2 tane kurşunum kaldı, Allah kahretsin, dur. Ay. Ne oldu şimdi? Oh. Oh, geçtim.
Market station was just a little further, but Bourbon warned me that our path went through the lost catacombs.
Geçtim. Ay. Ay. Neyse arkadaşlar. Ay. Bu kadar aksiyon bana yeter. Ben burada kesiyorum videoyu. Bölüm 4'te görüşmek üzere.
Suka! As if Nosalis is behind us were not enough.
Hepinize iyi oyunlar.
Now we're stuck in fucking graveyard.
Yorumlarınızı bekliyorum.